Merhaba çocuklar. Elimde beş tane vişneli turta var. Hadi birlikte hepsini teker teker yiyelim. Beş turta yaptım sana, vişne koydum ucuna. Birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? Bir, iki, üç, dört. Dört turta yaptım sana, vişne koydum ucuna. Birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? Bir, iki, üç. Üç turta yaptım sana, vişne koydum ucuna. Birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? Bir, iki. İki turta yaptım sana, vişne koydum ucuna. Birini yedim ham hum, kaç turta kaldı sana? Bir. Bir turta yaptım sana, vişne koydum ucuna. Onu da yedim ham hum, turta kalmadı sana.